Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ses almamış olabilir en başta. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft Inc Incredibles M C Template diye bir dosya var burada. Minecraft'ın Incredibles The Incredibles inanılmaz aileydi galiba. Onun D L C'si çıktı geçen günlerde. Onun bedava indirmesini göstereceğim. Burada yani aşağıda aşağıdaki açıklamada açıklamalarda linkimiz duruyor arkadaşlar. Linkten hemen indirebilirsiniz. Hemen linke tıklayıp buraya gelebilirsiniz ve indirebilirsiniz şeyi, D L C'yi. İndikten sonra arkadaşlar ben gelip yani normalde buradan tıklayıp bakın indirdiğinizde tıklayıp bunu Minecraft aç diye bir şey olacak. Minecraft'ta aç diyeceksiniz. Açılacak ve oynayacaksınız. Ben de Minecraft olmadığı için maalesef ki e, gösteremiyorum. Arkadaşlar Minecraft yok ama Call of Duty videoları devam ediyor artık. Call of Duty videolarını daha çok görmek istiyorsanız kanalıma abone olun, like atın ve bize destek olun. Böylece. Zaten benim şu anlık bir yani çok izlenmezsem bir gelirim olmayacak. Bir para kazanma olmayacak. Ben zaten para kazanmak için YouTuber olmadım. Sadece sizi sizlere sizlere yeni videolar, sizlere eğlendirmek amacıyla açtım bu kanalı. İsmini değiştirdim kanalın, evet. Ee, şimdi yani kanalımıza uzun zamandır video gelmiyor. Neden gelmediğini söylersem zaten anlayacaksınızdır. Deprem oldu buralarda. Sonra sel oldu. Sonra okul falan vardı. Hasta oldum falan böyle geçti. Normalde bu yaz bir sürü video gelecekti. Yani Haziran'ın başından beri. Ama yani çekemedim. Bir uğraş falan, bayram geçti. Ama artık geri döndüm. Şimdi tam gaz devam edeceğiz ve güzel videolar çekmeye devam diyeceğiz.
Ee, mesela şimdi Opera G X'ten, yani bu bir reklam değil tabii ki de. Sesi biraz kötü geliyorsa hastayım. Evet, her videoda hasta olmamın sebebini söylemeyeyim. Şimdi. Evet, burada araştırma falan yapmıştım. Neydi? Şimdi kanalıma Ayaz Games değil. Ultra Zilla Ultra Zilla Game kanalına bakalım. Benim kanalım. Evet. elli beş abone olmuşuz. Ve yani şu ana kadar en çok izlenen videolarımdan birini size göstereceğim. Ee, internet biraz çekmiyor olabilir. Ee, Minecraft Sonic D L C nasıl bedava yüklenir videosu. Tam dört bin üç yüz izlenme almış ve like'ını görelim. Like'ı elli üç.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ve diğer en çok izlenenimiz Minecraft Melon D L C'si nasıl bedava alınır? Zaten bu en çok izlenen ve kaç like? elli yedi.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte
Reklamlar, yani ne reklamı? Şeyler, yorumlar. Burada oldu, çok teşekkürler kardeşim falan diyenler var. Abi nasıl oluyor? Telefonda, telefondan ya da tablette ikisinde de oluyor demişim. Yanıtlamışlar bunu. Samsung cihazda oluyor. Oluyor mu? Falan. Abi lütfen cevap ver. Telefonda mı oynadın yoksa tablette mi? Benim benim tablette olmuyor demiş. Telefonda ya, ya da tablette fark etmiyor demiştim. Bende olmuyor. Dünyayı oluşturuyorum. Beni oyundan atıyor. Eğer bir çözümü varsa video atar mısın onunla ilgili falan demişsiniz. Burada bende olmuyor. Attım, evet olmadı falan oldu. Benim kanalda var falan yazanlar var.
İşte böyle. Diğer videomuzun yorumlarına bakalım. Arkadaşlar video çekmeyi çok özledim. Ama artık belki daha çok D L C'leri gösterebilirim.
Arkadaşlar
Bedava şeyleri gösterebilirim.
herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta son Sonic the Hedgehog D L C nasıl yüklenir onu göstereceğim.
Burada abi nasıl kurduğu göster. Buggy template Sonic clean dedim.
İlk önce YouTube'a giriyorsunuz. Yazıyorsunuz.
Dedim linke giriyorum. Dediğin linke giriyorum.
Minecraft P Sonic
Yapamıyorum. Nasıl yapacağım? Kanka o link bozuldu.
D L C Free Download yazıyorsunuz.
Tel-, telif yedi maalesef. Evet.
Sonra
O zaman yarın ya da bugün bir video daha gelecek. Onda Ben on, Sonic, Minyonlar D L C'sini bedava yüklemenizi göstereceğim. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Herkese bay bay. Ve yorumlar, yorum yazanların hepsine like atacağım. Görüşürüz arkadaşlar.